Hepinize merhaba arkadaşlar. Abi Kardeş kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bugün kardeşim yanımda. Birlikte kendimiz hazırladığımız challenge'ları deneyeceğiz. İki tane kağıt hazırladık. Birinde challenge, birinde yap yazıyor. İşte kendimiz bunları çekeceğiz, karıştırıp çekeceğiz. Hangisi kime çıkarsa ona göre uygulayacağız. Hazırsanız başlayalım. Başlamadan önce kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, ilk başta şimdi Tamam, Kağıtları karıştırıyoruz.
İlk ben atayım. Ver. Fırlatıyorum. Attım. Ben bunu seçiyorum. Evet, ben de challenge yazdı.
Evet. Bende de yap yazdı. Evet, hazırsak başlayalım. Bir tane seç bakalım.
Evet, ben bir tane seçiyorum.
Evet, seç bakalım.
Evet, Barley ile tek hesaplaşmada birinci ol ama pusma.
Evet, çok zor bir şey.
Challenge.
Barley ile ben
İstediğin kostümünü seç istiyorsan.
Pusmadan tek hesaplaşmada nasıl birinci olacağız? Neyse, deneyeceğiz. Evet, hadi bakalım. Haydi bismillah. Oo, Poco geldi.
Geldi, o seni alır. Alır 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 alır. Nişanlı. Tüh. Ben yapamadım.
Ya bu çok zor ya.
1-0 ben kazanıyorum. Evet, şimdi bir daha yapacağız.
Bu en zor challenge neredeyse.
Evet, şimdi sen at abi.
Evet, karıştırdık.
Bunu ben alacağım. Evet, yap bana geldi.
Evet, challenge da bana geldi. Şimdi de ben bir tane seçiyorum. Evet, Bo ile savaş topunda kale duvarlarını yok et. İkisini de. Hem bizimkini hem de rakibin kale duvarlarını yok etmemiz gerekiyor. Evet. Şimdi Bo'yu alalım.
Evet, deneyeceğim. İnşallah yaparım. Çok zor ama ya.
Ultisini kullanarak kale duvarlarını yıkmaya çalışacağız.
Çok zor ulti açılır.
Bu Piper var.
O tek atar bana. Geliyor. Çok şanslıyım.
Evet.
Yapamayacağım ya. Çok zor.
Ben dedim sana çok zor diye. Evet.
Çok zor ya. Yok, yapamam.
Ben de yapamadım zaten. O Bibi'yi öldür. Oo, çizgide çeldin.
Güzel. Ultim açık. Şimdi şu topu
Bir gol atman yok mu? Hadi.
şunlara vereyim.
Salla şöyle.
Şuraya bıraktım. İlk kale direğimiz yıkılıyor. Güzel.
Evet, biri oldu. Bakalım ikincisi de o Piper aldı. Süper.
Gol yedik.
Tüh. Neyse, daha maç bitmedi. Biri tamam, birini de biz kendi şeyimize koy. Ultin olduğunda. Bakalım yapabilecek misin? Ultin açıldı.
Kendi kalemize yapamayız ki.
Olur olur. İkisini de demiştin ya. Demiştik ya. Oraya bir tane koy. Adamlar geldiğinde patlasın.
Çok zor. İlk onlarınkini kırayım ya.
Kırdın kırdın.
Birini daha kırmamız gerekiyor ya.
Ha, tamam. Da süre yok ki.
Ya boş ver, yapamayacağımı belli.
Çok zor. Challenge'lar arkadaşlar. Hayır, attırmayın ha.
Attırmadık. Topu bana ver ver ver.
Helal.
Tamam, onu almak üzereyim.
Canı az ha. Oo, orada Mortis. Hadi vur be bu.
Vurdum.
Hayır, sensin.
Gol.
Oo, mükemmel bir gol.
Birebir yaptım.
Evet, gol attık.
Tamam, direkt direkt hadi kırılsın. Bıraktım. Tamam, hadi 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 hadi. Heh, tamam. O inşallah olur. Bari yarı tamamlamış olurum. Olmadı. Tamam, neyse.
Yo, bekle.
Yapamadık.
Uzatmalar mı oldu?
Evet.
Oo, maç alanlar oldu.
Kaleler gitti ki tamam, zaten kazanmak gerekiyor şimdi.
Öldürün ha. Vurur ha. Topu al Erkam. Erkam vur salla. Bekle. Kaleye doğru. Erkam kaleye doğru.
Piper var ki Piper tek atar bize.
Abi çok çekişmeli ya.
Direkt şuradan ben kalelerin önüne şeyleri bırakayım da.
Bir
Bıraktım, tamam. Orada onlar ölür.
Erkam al o topu. Topu salla. Kaleye hadi. Vur.
Attım bir gol. Bir gol geldi bende.
Oo, mükemmel.
Güzeldi.
Tam çizgide tutuyordu son anda.
Ama ne yazık ki kazanamadım.
Evet.
Bu challenge'ı bu da başarısız.
Çok zor challenge'lar arkadaşlar. Şimdi yine bir kağıtlar karıştırdık.
Şimdi ben atacağım. Ve de attım.
Bakalım ne çıkacak. Hadi bakalım.
Evet, bana challenge çıktı.
Aba aba yap çıktı. Hadi.
Evet.
Sırada
Şimdi seçiyorum. Bull ile tek hesaplaşmada birinci ol.
5. ol yazıyor.
Beşinci ol. Evet, beşinci ol.
Aynen.
Bu da 5.
Yapabilecek misin?
olması biraz sıkıntılı arkadaşlar. Evet, seçelim bunu.
Kostümünü seçebilirsin istiyorsan.
Yok böyle. İyi. Tek hesaplaşma mıydı?
Hı hı. Beşinci bak.
Dördüncü değil, altıncı değil. Hadi bakalım.
Altıncı ki altı kişi yazdığında hemen ölmeye çalış. Burada 10 yazıyor. Bu 6 olunca direkt ölmeye çalış. Alırsın alırsın. Yakınlaşınca otomatik bas. Otomatik bas.
Tamam.
Bekle dolsun şeyin. Alamazsın onu. Şarjörün dolsun.
Burada süpürgeli bacı var.
Bekle. Aslında yakınlaşsan alabilirsin de. Tamam kaç sen. Bak bu yuvarlaklarda canın doluyor.
Altıncı olmam için 7 kişi mi kalması lazım? Evet.
6 değil 5.
Ha, beşinci olması için 6 kişi kalması lazım.
Hı hı. Sen de öldür adamları. Yakınlaş yanına. İnşallah yakınlaşır da. Sen bir böyle yakınındayken kesinlikle alırsın.
Bekle.
Çok fazla güçlü vuruyorsun. Biraz daha yakınlaş. Otomatik basmasaydın keşke. Can bas. Öldün ya. Ah be. Aha yedinci.
Kaçıncı oldum?
Yedincisin. Yedi.
Ah be. Bu da zor ya.
Olmadı. Evet.
Evet arkadaşlar, yine yapamadım.
Şimdi sen at abi.
Şimdi yine karıştıralım.
Şimdi sıra sende. Bunu da ben alayım.
Evet, bana challenge geldi.
Bana da yap geldi.
Evet.
Oku.
El Primo ile tek hesaplaşmada 3 ulti topla.
Of, bu biraz zor. Deneyeceğiz. Tek hesaplaşma mı diyor?
Evet.
Hadi biz. De çok zor.
3 kere ulti toplayacaksın.
Çok zor. Çok zor. Ben bir kere zor topluyorum. Adamlara dalacağız yani. Şu kurova alırız. Yakınlaşsın bir. Şuradan hiç. Ah, o kasaya atar anca.
Canı az ha onun.
Biliyorum. Tek atacağım işte. Aldım. Aldım.
<laughs> Elveda kurucuk.
Tamam. Kolay ki. Yakınlaşıyor hep.
Üstteki kasa var. Ne?
Of ya. Hiç yapamayacağım gibi.
Yo, bir tanesi oldu olacak.
Tamam bir tane olacak da iki değil ki üç.
Birinci ol.
Bir var. Bir var şuradan. Ha, şöyle.
Bu ne, kostümü mü bu?
Uğur böceği kırmamı bekliyor. Allah güzel. Çok güzel yaptın. Şöyle yakınlaşayım bilmiyorum ki.
Dondu mu? Ne oldu lan?
Şundan bir basayım. Heh. Tamam aldım. Bir ulti açıldı.
Ama bak bir tane doldu.
Şimdi bir adamı öldürebilirim değil mi?
Evet.
Şuradan şuraya atladım mı?
Oo, süpürgeli bacı öldü. Helal.
Alırım.
Aa.
Alır mıyım? Aldım. Güzel.
Oo.
Yapamadım arkadaşlar. Çok zor.
Hadi birinci ol bari be.
Birinci olurum. Emz var. Emz var.
Hangi adamı?
Emz var. Emz var. Şurada.
Oo.
Tamam. Rahat alırım. Bir yakınlaşayım.
Öyle mi?
11 yüküm var. Tamam aldım.
<laughs>
Kesin aldım, bekle.
Sakin. Hadi öyle.
Bir yakınlaşmam gerekiyor. Şurada cam basayım. Gel gel. Hadi bir yakınlaşabilsem. Tamam. Of güzel kaçtı. Aldım.
Oo, birincilik ama yine olmadı.
Birincilik ama gene yapamadık. Evet sıra sende abi, atma zamanı.
Tamam. Yine kağıtları karıştıralım.
At bakalım. İnşallah bana yap gelmez.
Aa, bana yap geldi ya.
Challenge. Oh.
Tüh.
Evet sıra. Tik ile istediğin maça gir. Bir özel gücünle bir adam al. Çok zor.
Oo.
Çok zor.
Yo, aslında özel gücümle alabilirim de.
Adamın canı azalması lazım. Tek atamıyor.
Ne ya?
İstediğin birine.
Elmas kapmaca olsun. Hadi bakalım. Onlarda da tik var ya.
Oo, harita güzel. Hep şeyli orta. Yani gelemezler senin yanına. Oradan geçiş yok. Şuraya bırak. Ha, bak oraya bırak. Şimdi adamlar alırsın.
Onlarda da hep uzun var ha.
Şey değil mi? Atıcı var.
Uzun var.
Piper var, Piper var. Alır seni, alır seni. Alır. Dibine bırak, dibine bırak. Heh, oraya bırak. Aldın. Hadi. Güzel bir noktaya attın.
Nerede bu bacı ya?
Burada değil, burada değil. Çıkmış. Bak orada. Geldi, yakınlaştı. Of, of, of.
Bu nedir ya?
Sen daha ulti toplayamadın.
Bazuka resmen.
Hadi. Tamam alırsın artık değil mi?
Kaçıyor.
Hadi hadi hadi. Aldı seni.
Yapma be.
Ulti topla, ulti vur.
Canı çok az.
Adamlarına kadar vurursan ultin o kadar hızlı doluyor. Şu ortaya bırak. Şuradan bak. Şu geçişte çok zor oluyorlar ha. Oraya bıraktın mı? Kesin ultin dolu. Şimdi canın azalsın.
Ulti bir tane doldu.
Heh, şuna bırak. Şuna bırak. Hadi hadi hadi. Ona giderse alırsın.
Oo, aldım.
Aldı. Of ya.
Başardım.
Aldı ya.
Evet, 1-0 öndeyim.
Evet. Abim 1. Ben 0. Tüh.
Hadi bakalım.
Tamam şu an düzgün oynamaya bak.
Ölsem de artık kazandık zaten.
Kazanın ha. Of ya.
O başardım ultiyle. Bir tane aldım. Kafası yerinden koptu.
Evet.
Gitti aldı.
Şimdi atalım.
Evet, yine karıştırıyorsun.
Atıyorum. Attım. Bunu ben aldım.
Evet, bana yap çıktı.
Bana da challenge çıktı. Evet arkadaşlar.
Oku bakalım.
Şimdi Brock ile tek hesaplaşmada birinci ol.
Bu da biraz zor ama inşallah yaparız.
Evet, hadi bakalım. Tek hesaplaşmada.
Tek hesaplaş.
Aa, bunda pusma falan yazmıyor yani.
Yazmıyor. Pusabilirim.
Pusabilirsin.
Evet. Hadi bir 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 yaparız. İnşallah. Bunu alsam mı? Şu ikili mi alayım? Bunu
Onu al şimdi, yak uzaklaşma.
şöyle uzaktan yapınca daha güçlü gidiyor. Bu bile tek at. 3 kişi, 3 tane şey şarjör bırakıyorum. Hiçbiri
Bu adam da uzun ha.
Güzel. De Piper'ı daha çok seviyorum. Hadi. İnşallah birinci olurum da pusa pusa. Şurada 8 bit alırım alırım.
8 bit var. Oo, onun canı bayağı az.
Çok yavaş koşuyor. Of ya.
Oo, bayağı oldu.
<laughs> Of ya.
Evet arkadaşlar, yine karıştırıyoruz.
Evet, sıra atıyorum.
Ben 1-0 öndeyim.
At.
Ay, yanlışlıkla.
Yanlışlıkla oldu. Hadi bir el at hadi işte.
Bir dakika.
At. Brock'lasın ama. At hadi.
Evet arkadaşlar, yanlışlıkla oldu.
At at, boş ver.
Of, Frank var.
Frank'ten kaç, yakınlaşırsa seni öldürür. Boş boşuna yardım etme ona.
Bu nedir ya?
Sen git buradan hele. En iyisi bu. Frank'i bırak.